Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda biraz farklı olacak. Kendimize yine bir hedef koyacağım. Burada e, gördüğünüz site, Çin'deyseniz Çin'de H S K sınavına başvurduğunuz site. Ben bu H S K dörde başvurdum. Gördüğünüz gibi tarihte Nisan'ın onunda H S K dört e, sınavına gireceğim. Parasını falan ödedim. beş yüz on dört yen verdim. Burada da gördüğünüz gibi iki bin on altı yılında da ben H S K dördü almıştım zaten. Tekrar alacağım. Ee, ve bu videoyu çekmemin sebebi de hem böyle kendime bir iddia koymak, bir hedef koyacağım. Normalde ben videoları biraz daha yavaş ilerleyip kendim bireysel olarak H S K dörde hızlı bir şekilde hazırlanmayı planlıyordum. Ama böyle video anlatarak daha etkili olduğunu düşündüm. Ve aynı zamanda YouTube'daki videoların seviyesi de hızlı bir şekilde artacak. Yani hedefim şu. Ben on Nisan'a kadar YouTube'da H S K dörtte kadar videoları atacağım. Bunu yapmak için ne yapmam gerekiyor? Biz hemen şu klasörü zaten ben paylaşmıştım sizle. Buradaki bütün kitapları linkini, e, atmıştım. Şu an YouTube'da H S K ikideyiz. H S K ikinin hatta sekizinci ünitesinde falanız. H S K iki on altı, on beş ünite olması lazım. yedi ünite orada var. H S K üç yirmi ünite. H S K dört iki tane kitabı var. A ve B. yirmişer üniteden kırk ünite. Yani toplam altmış yedi ünite falan yapıyor. Benim işte günde ortalama iki ünitenin videosunu kanala atmam gerekiyor. Bunu yetiştirmek için. Bundan sonra yani her gün iki ünite Çince videosu gelecek kanala. Onun dışında yine benim öğrenmem gereken bir tane program var. Pointwise, bu Machine. Yani çok fazla kişinin ilgisini çekeceğini düşünmüyorum ama ben bunu öğrenmem lazım. Benim alanımla ilgili çok, alanım açısından çok önemli. Ve bunun bir tane kitabı da var. Hatta onu da göstereyim. Şöyle üç yüz sayfa. Kullanım kılavuzu diyebiliriz. Burada on beş ünitede adım adım anlatmış. Bu on beş üniteyi de hepsini bitireceğim. Yani nasıl yapılacağını ben size göstereceğim. Çeviri gibi olmayacak. Hiçbir şey çevirmeyeceğim burada. Sadece pratik olarak nasıl yapılacağını göstereceğim. Yani bir ay içerisinde burayı bitireceğim. Kendime böyle bir hedef koydum. Yani Nisan ona, onda ona kadar bütün H S K dört, yani H S K dörde kadar YouTube kanalına geleceğiz ve pointwise videoları da olacak bayağı yirmi tane falan olur. Uzun videolar olur. Ama her bir videoda bir ünitesini bir alıştırmayı bitirmiş olurum. Böyle bir hedef koyacağım. Bakalım içinizde böyle H S K iki şu an yani benimle aynı seviyede gidenler vardı.
Yine aynı şekilde benim hızımı takip edip yine Nisan onda H S K dört seviyesine aramızda gelebilecekler var mı? Görelim. Ben böyle bir kendi kendime bir iddia koydum. İşte bu videoyu da ana ekrana, şeye, kanalın ana sayfasına koyacağım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.